Herkese merhaba arkadaşlar, Clash Royale ile birlikteyiz. Bugün sizlerle Clash Royale ile savaş yapacağız. İnşallah bu savaşları kazanırız. İnşallah doğru düzgün bir video olur. Haydi başlıyorum. Bu adı 5. Seviyedeyim. Yani klan seviyesi 5. seviye. 537 kupadayım arkadaşlar. Ve baba hesabıyla yanlış klandayım arkadaşlar.
How can I get to Taksim?
Klanıma katılmak istiyorsanız bana istek gönderebilirsiniz. 61 elmasım var ve 5515 tane de altınım var. Bu arada bir sürü kilit açılacak kasalarım var. Arkadaşlar her neyse böyle birinci sırada arkadaşlar 5. seviye şövalye, 5. seviye yine Goblin Kulesi arkadaşlar. Yavru ejder arkadaşlar 6. seviye ve Golden Fıçısı arkadaşlar yine 6. seviye, ve Slasher arkadaşlar yine 6. seviye ve İskelet ordusu 7. seviye ve dev arkadaşlar 5. seviye. Bu da mızraklı Goblin arkadaşlar. Bu da 5. seviye, 1. Sıradakiler böyle ve yavru ejderha 6. seviye, 5. seviye mini PK arkadaşlar, 5. seviye minyonlar arkadaşlar dediğim gibi 7. seviye nereden bu duvar yıkıcı var. Duvar yıkıcı arkadaşlar 7. seviye. Aynı şekilde Goblin Kulesi 5. seviye, 5. seviye dev ve iskelet ordusu 7. seviye, 6. seviyede silahşör. 2. sıradakiler böyle. 3. sıradakiler de arkadaşlar 5.
Hello.
seviye şövalye, okçular 5.
How are you?
seviye ve minyonlar 5.
Can you tell me how can I get to Taksim?
seviye ve ok var arkadaşlar 5. seviye ve değişiklik olsun diye avcı 7.
How can I get to Taksim?
seviye bunu buraya koydum ve iskelet ordusu 7. seviye, 5. seviye dev ve bu da değişiklik olsun diye alev topunu da buraya koydum 6. seviye arkadaşlar.
How can I get to Taksim?
Ben 1. sıradakini oynayacağım. Şurada bakalım ve böyle ödüller var arkadaşlar. Günlük fırsatlar bitmesine yakın 10 dakikalık 23 saniye kemik çukuru arenasına fırsat paketi ekliyor arkadaşlar.
How can I get to Taksim?
Bunları ben hiç çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü para teklif ediyor size 6.99. Neyse böyle devam edelim. Buradan ne bana arkadaş destek olabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Çok konuştum arkadaşlar, sizi bıktı. Size hemen savaş başlatalım. Clash Royale'de şöyle başlatalım, İnşallah kazanırız.
Karşımda Miguel diye birisi var arkadaşlar. Klanı yokmuş. 537 kupası var. Ve 4. seviyede arkadaşlar. İnşallah bunu kazanırız. Ben başlayayım diye benim elimdekileri görsün diye karşıda başlamıyor şu an. Biz de bekleyeceğiz arkadaşlar. Neden derseniz ilk o başlatırsa evet arkadaşlar biz de başlayacağız diyecektim ve başladı. Evet arkadaşlar buna karşılık bu rakibi çıkartalım hemen. Şövalyeyi. Arkadaşlar iskelet ordusuna karşı iskelet ordusunu saldım dev. Ve çünkü devi salacağını bildiğim için arkadaşlar hemen ejderha arkasından mesela bu taraftan devi bir salalım. Şöyle kazanmamız lazım. Bu elimizde kazanmamız lazım. Şart mı şart. Ve hemen evet arkadaşlar bir kulemiz gitti. Ama hiç üzülmüyoruz. Şunu da şuraya koyabiliriz. Onun yerine Goblin Kulesi'ne koyduk. Ve Goblinler ilerlemeye başlayacak. Ve şuraya yavru ejderhayı koyalım. Goblin Kulesi de oradan gitsin. Şöyle. Arkadaşlar 200, evet 100 ve bir de kule devrildi arkadaşlar. Evet. Şöyle. Hemen silah şöyle saldım. Okları saldı arkadaş. Ve hemen Goblin fıçısını salalım şuraya. Ve arkasından şövalye. Evet arkadaşlar ikinci krallık aldık. Yani krallık dediğime bakmayın yani neyse. Kupa. Taç yani. Hemen şöyle. Yavru ejderhayı. Evet şu an yenmeye başladık. Ama ne olacağını bilmediğimiz için kesin konuşmuyorum. Şunu da şöyle koyalım Goblin Kulesi'ni. Ve kazandık arkadaşlar. Evet işte bu maçı aldık. Bakalım bize neler verdi. Evet arkadaşlar Mehdi Baba yalnız kaldı. Artı 30 kupa aldık. Ve kazanan diye yazıyor zaten. Sen yaz, o yenseydi arkadaşlar, konuşamadım kusura bakmayın. O yenseydi karşı tarafta kazanan yazacaktı. Senin bizim tarafta yenilgi diye yazacaktı. Neyse 3 kupa aldık ve artı 30 puan. Ayrıca altın artı 7 altın aldık. Hemen devam edelim. Ve 537 kupaya çıktık. Çıktım ve evet hemen ödüllerimiz verdi. Size seçtiriyor arkadaşlar hangisini istiyorsunuz diyor. Ben bunu alacağım. Dev iskelet alacağım. 6. seviye hemen aldık. 567 kupaya çıktık arkadaşlar. 3. arenaya çıkmam için 600 kupa istiyor arkadaşlar. Ben daha da ikinci arenadayım arkadaşlar. Şöyle ikinci arenada Kilit açılan karakterler bunlar. Bunlar bizim karakterimiz açılan ikinci arenadayken 300 puan istiyor arkadaşlar. Bunları da görev esnasında sizlere veriyor. 350 kupa, 400 kupa, 450 kupa, 500 kupa diye gidiyor arkadaşlar. 550 kupa diye gidiyor. Bütün hepsini tamamladığınız zaman size bu görev yaptığınız zaman sizlere yanındaki şeyleri veriyor arkadaşlar. Tik işareti olan her şeyi veriyor. Tik. Ben de şu an sizde farklı olabilir. Benimkiler böyle arkadaşlar. Şu an ben kilidi açılan karakterler bunlar. Mesela şu. Bu neymiş arkadaşlar? Üçüncü arenada topçu vardı arkadaşlar bu. Bunun ne olduğunu ya, tahminen bilmiyorum. Açıldıkça size söyleyeceğim. Şu an ben 600 kupa kasmam lazım. 3. arenaya gelmem için. Hemen yani 3. arenadan barbar çanağına çıkmak için 600 kupa kasmam lazım. Hemen tekrardan şuraya bir de gelmiş. Ne gelmiş? Yükseltme şey mi gelmiş? Yükseltme için yani yeni diye bakın. Aldığımız şey burada. Bunun adı neymiş arkadaşlar? Dev iskelet dediğim gibi o gün dev iskelet. Hemen savaşa başlıyorum tekrardan. Bu savaş yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kardeşimin kanalında açıklama kısmında göz atmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hemen bunları devreye geçelim. Arkasından bunu devreye geçelim şövalyeyi. Arkasından silahşör ve hemen arkasından iskelet ordusunu verelim ki bu at, yani at dediğimize bakmayın şu an hemen bizi yenmesin diye ona koydum. Hemen şuraya destek için Golem Kulesi'ne koyayım ki destek olsun. Bakın hemen geldi. Şöyle hızlı onları da koyalım. Hemen sıra şövalyeyi koyalım. Hemen arkadaşlar bunu da buraya iskelet ordusunu da buraya koyduk mu ve kazandık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah bu Clash Royale videosunu beğenirseniz bir dahaki video gelecek. İnşallah bu videoyu kaçırmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. İnşallah bizi seyredip ve abone olmayı da unutmazsanız ve abone olmayanlar da abone olmayı unutmazsa bizi çok mutlu eder. Bu arada 6-7 elmas ve 6-29 kupa kazandık arkadaşlar. Dediğim gibi Royale, hani Clash Royale oynayan insanlar, hani insanlar Mehdi Baba'yı klanına davet isteği gönderip ben de kabul etmeyi unutmam. İnşallah o bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Ve ödülümüzü alalım hemen. 596 kupaya çıktık arkadaşlar. Ödülleri de göstereyim bu arada size hemen. Hemen kademeye çıktık. Kaçıncı kademedeyiz biz şu an? Kademe atladık daha doğrusu. Şöyle 6. kademedeyiz. Şunları da göstereyim ve videoyu kapatacağım. Okçu var. Ok var. Alev topu kazandık ve Goblin fıçısını kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bize verenler bunlar. Ve görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.